Evet arkadaşlar, mini klimamızı çalıştırdık. Duyduğunuz gibi biraz ses var. İzmir şu anda yirmi beş yirmi altı derece. Normalde karavanın içi kapı kapalıyken oturulmayacak vaziyette şu anda. Sıkıntı basmış durumda. Bir beş dakika kadar oldu çalıştıralı. Bir serinlik var. Evet. Ya soğutma var ama tabii ne kadar yeterli olacak bilmiyorum. beş dakikada rahatladı mı? Hayır, rahatlamadı. Şimdi bu cihazı e, neyle çalıştırdık onu da gösterelim size. Burada şu anda iki tane yüz amper jel akü var. Ee, bir de şöyle bin wattlık bir tane tam sinüs invertörümüz var. Fan şu anda hızlı bir şekilde çalışıyor invertörün. Model de bu. Modelden inceleyebilirsiniz. Etiketi alt tarafta olduğu için göremiyorum. Şimdi bu e, invertörle bu klima çalışıyor. Evet. Ben şu anda ranzaların olduğu yerdeyim. Ses bu. Yani sıcakta mı oturursunuz, bu sesi mi dinlersiniz, artık o sizin e, kendi deneyiminiz olacak, karşılaştırmanız olacak. E, burada da e, tamamen size kalmış. Eski pencere tipi klimalarda da böyleydi. Ben şimdi şöyle koltuğun oradan oturayım. Oradan böyle. Evet, ses bu. Yani çok sıcakta hiç çekilmez değil, kullanılabilir. Ama ne kadar etkili olacak bilmiyoruz. Evet, dışarıdan da sesi bu. Evet, şimdilik denememiz bu kadar. Uzun vadedeki denemelerde yine bilgi atarız sizlere. Şu an böyle çok sıcak değil ama çok verimli mi? Vallahi bir klimacı olarak ben çok güvenemiyorum şu anda. İnşallah iyi olur.